Merhaba değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Kral Sultan İlahiyat Koleji'nin Basın ve Yayın Kulübü öğrencileriyiz. Ben Beste Duru Turunç.
Ben Alperen Yağız Öztürk.
Ben de Fatma Naz Koçdemir. Bugün Mevlana'nın vuslatının yedi yüz elli birinci yılında tasavvuf müziği ve konseri ve sema töreni sebebiyle adamızda ve okulumuzda bulunan değerli Ümit Atalay ile programımızı sizlere sunacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk gençler.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Sizleri böyle bir etkinliğin içinde görmek bizim için de gerçekten e, müthiş bir şey. Gençlerin bu tür etkinliklere duyduğu sevgi ve e, yakınlık bizleri ümitlendiriyor. Gelecek nesiller adına hoşumuza gidiyor.
Bize birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben Mardin doğumluyum. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Mardin'de doğdum. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müzikçi Devlet Konservatuvarı mezunuyum. Aynı zamanda İTÜ Sosyal Bilimler Enstitüsü üzerine, Türk Müziği üzerine yüksek lisans yaptım. Şu an Haliç Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yapıyorum. Ee, Kani Karaca'dan e, feyz aldım. Hocamdır. Ee, Kültür Bakanlığı'ndan iki yıl önce emekli oldum. Türkiye'de kurulan birçok devlet korolarının kurucu şefi, aynı zamanda müdürlüklerini yaptım. Dünyanın birçok bölgesine gittik. Japonya'dan Kanada, Amerika'ya kadar Avrupa'yı birkaç defa döndük. Bu kültürü tanıtmaya çalıştık. Gelen insanlar bu kültürün ne olduğunu merak ediyorlardı. E, hatta ve hatta bizim bu musikiyi dinleyip de Müslüman olan birçok e, insana rastladık. Bunlardan hiç unutmadığım bir, bir anımı anlatmak istiyorum müsaade ederseniz. Yunanistan'da biz dini musiki konseri veriyorduk. Dini musiki de ikiye ayrılıyor. Bir cami musikisi, bir tekke musikisi. Şimdi bizim bu yaptığımız tekke musikisi. Cami musikisinde enstrüman olmaz. Yani çalgılar çalınmaz. Tekke müziğinde çalınır. Cami, hem cami müziğinden örnek hem de tekke müziğinden örnekler sunmak istedik. Ezan okuyarak başlamak istedik. Adam biri geldi, dedi ki ben bunu öğrenmek istiyorum. İlk okuduğunuz neydi? Dedik ki bu ezan. Ee, ama siz yani bunu okursanız işte kelime-i şehadet getirirsiniz dedik. Yani bunu göze alıyor musunuz? Ben böyle bir edayı, böyle bir nameyi duyduktan sonra sonu nereye giderse gitsin dedim. Ve okudum. Belki de kelime-i şehadet getirdi. Belki de Müslüman oldu. İçinden geldi.
Öyle bizim böyle anlarımız var. Her yıl işte iki bin beşten beridir buraya geliyoruz. Özellikle Yunus Emre Enstitüsü son yıllarda bizlere sahip çıkıyor. Lojistik destek veriyor. Gönüllü olarak geliyoruz. Amacımız buradaki, hatta mümkün olsa bu haftayı böyle üç beş günle değil, böyle ne bileyim günlerce gelip her okulda bu etkinlikleri sunup bu Mevlana'nın felsefesini anlatabilmek, hoşgörüyü anlatabilmek ki ilerideki gençler nesilde bu minval üzere yetişsin. Evet.
Mevlana Vuslatının yedi yüz elli birinci yılında Mevlânâ'yı Anma Etkinlikleri çerçevesinde tasavvuf müziği konseri ve sema töreni için Kıbrıs'a geldik. Bizlere ve seyircilere Mevlana Vuslatı ne anlama geldiğini ve ifade ettiğini öğrenelim.
Yani Mevlana'yı anlatmak bize haddi değil. Yani biz onu tarihçiler, felsefeciler dilimizin döndüğü, aklımızın yettiği kadar. Mevlana deyince önce bir hoşgörü geliyor. İnsanın teslimiyeti geliyor. Ne olursan ol gel demesi, ibadetin Cenab-ı Hak'la insan arasındaki sadece araya kimsenin girmediğini anlatan bir duygular için. Biz işin müzikal yönünü, onun bu felsefesini e, zikir, yani bu sema olayı yaparak anlatmaya çalışıyoruz. İnsanların buradan etkilendiğini görüyoruz. Özellikle de yine Avrupa'da bizim bu kültüre, bu sema törenlerine yer kalmıyor. İnsanlar çocuklarıyla birlikte geliyorlar. üç yaşında, beş yaşında küçük çocuklar geliyor. Böyle çıtları çıkmadan dinliyorlar ve o kültürü çocuklarına aşılıyorlar. Böyle.
Bize tasavvuf kültürü edebiyatından ve Mevlevilikte semanın sembollerinden bahseder.
Mevlevilikte sema Hakk'a ulaşmanın bir aracı. Yani bu bir şekilde zikir dediğimiz zaman insanların türlü türlü zikri var. Kimin ne olduğunu bilemezsiniz. Tanrı'ya, Cenab-ı Hakk'a, Allah'a nasıl yaklaştığını bilemezsiniz. Çünkü o onunla arasında. Evliyanın biri yolda giderken dağda bir adamın kendi kendini yere atıp kalkıyor, atıyor, kalkıyor, yuvarlanıyor. Gerçekten atlı olarak hey diyor, ne yapıyorsun diyor. İbadet ediyorum.
Namaz kılıyorum diyor. O öyle olmaz diyor. Nasıl öyle? Nasıl diyor, bana anlat. Atlı evliya gidiyor, yürüyor, yürüyor. Bu da peşinden geliyor. Bir denize giriyor. Atlı yürürken evliya atının ayaklarının bir kısmı suyun içinde ama o kendini yere atan, ibadet eden adamın ayakları hiçbir şekilde suya değmeden suyun üstünde yürüdüğünü görüyor. Ve arkadan hala bu sesi diyor. Ne olur anlat, nasıl yapılır? Sen bildiğin gibi. Sen git ibadetini bildiğin gibi. Şimdi dönerek sema, sema tabi bir zikirdir. Cenab-ı Hakk'a bir yaklaşım aracı. Zikirle sema, ibadet dediniz mi her şey zaten ortaya çıkıyor.
İzleyicilerimiz ve arkadaşlarımız arasından semazen olmaya ilgi duyanlar olabilir. O da bize zaten. Arkadaşlarımıza neleri yapmaları gerektiği hakkında bilgi verebilir.
Tabii ki önce temiz ahlaklı olur. Benliklerini, nefsini yenmiş olur. Zaten o sema dediğimiz dört bölümden meydana gelir. Bakmayın burada tam yapamadık ama on yedi Aralık'ta mutlaka hani yolun düşerse Lefkoşa'da, Mevlevihane'de ki orada tam tekmil ayin yapacağız. İşte şeriat, tarikat, marifet ve hakikat dediğimiz dört kısmı anlatan bölümden oluştu. Semazenler onları bilmek zorunda. Temiz ahlakı öğrenmek zorunda ve şart bu ustadan ha deyince olabilecek şeyler değil bunlar. Mutlaka e, bir dönmeyi, anla, yani, e, sema olayını çözebilmeleri için Hakka yakın olmak. Ama işin tekniğini soracak olursanız o daha başka bir şey. Çünkü e, bir semazen belki de çok meşakkatli bir dönemden geçtikten sonra semazen olabilirler. Eskiden bir tahta, ince uzun bir tahta, ortasına bir çivi çakılırdı. Baş parmakla yanındaki parmak o çivinin içine geçerdi. Uçları bağlanır. O tahtadan aşmamak üzere, taşmamak üzere. Önce şu daire var ya, bakın, tam olarak dön, dönmeyi öğretmiyorlar. Atıyorum bir ay bir aya bölecek olursak, dörde bölü, bölersek her hafta, bir hafta sadece sol ayağın şu, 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 şu. Bir hafta bu. Sonraki hafta şu.
Şu. Sonraki hafta bir dairenin üç çeyreğini düşünün. Son haftada tam dönmeyi ki insan beyni buna zaten alışıyor, bünye de alışıyor. Derken başlıyor. Kollara geliyoruz. Kollar genelde bu semazenin yaşına ve e, fiziki yapısına bağlı olduğu gibi eller daima yukarıda, bir el aşağıda olacak şekilde ve mutlaka güneşin, dünyanın güneşin etrafında dönmesi şeklinde olacak olan şeyler. Hak'tan alıyor. Cenab-ı Hak'tan alıyor, halka veriyor. Adaleti yukarıdan alıyor, halka dağıtıyor.
Semazen olabilmek için hangi eğitimi aldın? Bu işi icra etmek için özel bir disiplin veya manevi bir hazırlık oldu mu? Bu eğitim süreci hakkında bize bilgi verir misiniz?
Şöyle, ben semazen değilim ama semanın nasıl olduğu hakkında demin bilgi verdim. Ee, şöyle sema hakkında kısa bilgi verebilirim size. Ee, sema mutlaka bir semahanede olur, mevlevihanede olmak. Son zamanlarda bu buralarda yapılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Tıpkı bir hani bir cami düşünün değil mi? İnsanlar e, ibadetlerini camide yapmaları daha makbuldür ama zaman ve zemin hani olmadığı zamanlarda insanlar bulundukları yerde de, her yerde de o e, namazlarını eda e, yapabilirler. Sema da öyle bir şey. Semahane, semahane dediğimiz zaman o gün eğer Mevlevi sema töreni olacaksa ki biz buna Mevlevi mukabelesi diyoruz. Semazen mutrip denir. Saz çalanlara mutrip denir, okuyanlara ayinhan, dönenlere de semazen denir. O gün tüm e, semazenlerle birlikte mutrip heyeti güzelce giyinir, başını olur veya temizlenir, giyinir ve Mevlevi alayı dediğimiz şehrin içinde bir yürüyüş gerçekleştirir. Sonra gelirler semahane dediğimiz ortadan ikiye ayrılmış hattı istiva dedikleri bir çizgi var. Tam semahaneyi ibadeti ikiye böler. Post her zaman sol tarafta olur. Sol taraf maneviyatı anlatır, semahanenin sol tarafı maneviyatı anlatır, sağ tarafı da günlük hayatı anlatır.
Dualar okunur. Şeyh gelir. Sema, işte demin gördüğüm bir kırmızı post vardı. Bir de beyaz postlar vardı. Şeyh, post kırmızı olur. Mevlana'yı temsil eder. Şeyh gelir orada durur. Diğer semazenler de beyaz postların üzerinde dururlar. Derken bu zikir, sema dediğimiz şey başlarken önce neyzen, hatta daha önce söz olarak Naat-ı Şerif, Peygamber Efendimiz'e övgü dolu bir naat okur. Naat'tan sonra kudümzen darp sesi. Ol emridir. Kainatın ol emri. Düm tek, düm tek, düm tek gibi. Sonra neyden uzunca hangi makamdan yapılacaksa o günkü icra uzun bir taksim yapar. O da önce bir ses çıkartır. O da sur emridir. Sur emri. Sonra peşrev başlar. Peşrev başlarken şeyh önde varsa postun üç defa gelirler, postun önünde karşılıklı gelir baş keserler. Buna devri veled diyor. Devri veled de Sultan Veled diye Mevlana'nın oğlundan dolayı o dönemde tertip edilmiş bu şey düzen. Sonra dönmeye başladıktan sonra Mevlevi ayininin icrasına geçilir. Dört selamdan oluşur. Birinci selam, ikinci selam, üçüncü selam, dördüncü selam. Sonra bir son taksim yapılır. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi mutlaka yüz on beşinci ayet okunur. Sonra da dua edilir. O günkü Mevlevi mütalesi biter. Bittikten sonra işte dışarıda helva dağıtılır, lokma dağıtılır, pilav yapılır. Böyle ibadet ve sema olayı da bu.
Peki semahane dediğimiz yer tam olarak neresi?
Semahane dediğimiz işte yani sema olayının yapıldığı yer. Mevlevihane, dervişlerin günlüklerini yaşadığı, çile çektikleri ve hakka ulaştıkları yerdir. Bir de o burada Lefkoşa'da var. Gidin görün. Bunun da çok büyük bir şans yani. Girne kapısında solda giderseniz Mutlaka gidip görmeniz gerekiyor. Orada yatan azizanı görün. Kim yatıyor orada, kim var, kim yok. Ondan sonra kapıların, taş duvarların insan boyundan daha kısa olduğunu. Yani mutlaka bir edep, evet, eğilip geçmek zorundasınız ki o bir edeptir. İnsana edep oralardan başlıyor. Mutlaka gidin görün. Yani Lefkoşa'da olması büyük bir şans eseri. Türkiye'de ya nerede var? İşte İstanbul, Ankara, Gelibolu, Manisa, yeni yeni işte Ankara'da e, yapıldı. Ya on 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 iki ilde var. Biri de bunlardan e, şeyde Lefkoşa'da Sultan ikinci Selim döneminde. Buradaki Mevlevihane'nin de bir özelliği var. bin dokuz yüz yirmi beşte biliyorsunuz e, tekke ve zaviyeler kapatıldığı halde buradaki Mevlevihane'de bin dokuz yüz elli dört elli altıya kadar bu e, ayinler yapılır. Özel bir yer. Sizin, sizlerin de yani sahiplenmesi lazım bu yavrulara. Bu kültür. Çünkü öyle bir gençlik yaratılmış ki Allah'ım yani metalik bir toplum yaratılmış. Ve açıyorlar arabada ne anladığınız, ne söz var, ne bir şey var. İnsanlar ona meraklanıyor, ona meyilleniyor. Edep olmak zorundayız yani. Bu gençlerimize biz bizim sahip çıkmamız lazım. Sizler zaman içerisinde siz de mutlaka Allah'ın izniyle ileride bir yuvanız olacak, çocuğunuz olacak, torunlarınız olacak, kardeşleriniz olacak. Onlara lütfen bu edebi siz anlatacaksınız. Kimden görerek? Büyüklerimiz. Hepsi bu.
Son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Mevlana'nın sevgi felsefesi Anadolu kültürünü ve dünya kültürünü bin yıldan beri yoğurdu ve artan düzeyde de etkilemeye devam ediyor. Bugün dünyada Filistin özelinde zulüm gören mazlum Müslümanların acısı yüreğimizde. Savaşlar sebebiyle katledilen kadın ve çocukların acısı yaşadığı bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir dünyaya ümmetin okulu Hala Sultan'dan Kıbrıs'tan nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz?
Demin Sayın Müdürümüz her şeyi anlattı. Yani dünya bu zulme sessiz kalıyor. Biz Türkler olarak her zaman ezilenin ama haksız bir şekilde canımızı vermeye hazırız. Bu başka bir şey. Küresel güçlerin savaşı. Allah'ın izniyle biz bu savaştan muzaffer çıkacağız. Neyimizle? Aklımızla, vicdanımızla, dinimizle.
Hep sevgiyi, barışı, hoşgörüyü, yardımlaşmayı anlatacağız. Buradan da biz bunu bekliyoruz. Bu sonucu çıkartıyoruz. Ben bu benim şahsi görüşüm. Devletimize Allah zeval vermesin. Allah devletimize, büyüklerimize zeval vermesin. Her zaman haksızın ve mağdurun yanında olmuştur, olacaktır. Bu böyle gidecek. Teşekkür ederim.
Sayın Ümit Atalay ile yaptığımız söyleşi programı burada sona eriyor. Sevgili Ümit Atalay, bizlerin sorularına sabırla cevap verdiğiniz için, sizler de bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir röportaj için, bana bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Siz gençlerin bu yolda ilerlemenizi ben değil, bu işte artık böyle hocalarımızı mutlaka bulun, araştırın ve mutlaka doğru bir gün yerini bulacak. Teşekkür ederim. Bak üstüne de ezan geldi. Allah'a emanet olun. Sağ olun.